Selamlar kıymetli dostlar. Herkese merhaba. Ben Mehmet. Günaydın. Bu sabah evden çıktık. Yağmurlukları giymeden çıkmıştım. Yağmur gösteriyordu ama başlayacağı saat hakkında tam bir bilgim yoktu. Yani bir dakika kadar oldu olmadı. Yağmur hızını artırınca durup hemen yağmurluklarımı alt üst olarak giydim. Açıkçası ben yağmurda sürmeyi sevenlerdenim. Yaz kış motosiklet sürmeye devam ediyorum. Bu noktada da motorumda her zaman yağmurluklarım, yağmurluk için eldivenlerim ve kışlık eldivenlerim her zaman olur. Sizlere de öneririm. Aslında her zaman yanımızda bulunması gereken bir ekipman yağmurluk. Ayrıca uzun yola çıktığınızda rüzgar kesmesi açısından da yağmurluklarınızı kullanabilirsiniz. Çünkü rüzgar da uzun yollarda bizi oldukça rahatsız ediyor. Rüzgarın dövmesini istemeyiz. Evet, yağmurda ilk sürüşlerinizde arkadaşlar, yağmur yağdıktan sonraki ilk sürüşlerde yağmurlu havalarda nelere dikkat etmeliyiz? Sürüşümüzde ne gibi farklılıklar olmalı? Onlardan kısaca bahsedeceğim. Kıymetli dostlar, ilk olarak söylemem gerekir ki trafikte en az görünen vasıtalar olarak yağmurlu havalarda biraz daha görünürlüğümüz azalıyor. Diğer araçların şoförleri tarafından daha az görünmeye başlıyoruz yağmurun etkisiyle. Bu sebeple görünürlüğünüzü artıracak elemanlar bulundurmalısınız motosikletinizde, kaskınızda ve ekipmanlarınızda. Ben bu noktada bir adet yelek kullanıyorum. Reflektörlü bir yelek kullanıyorum. Bunun haricinde de kaskımda ön arka Evet, bir kaza oldu az önce arkadaşlar. Bunun haricinde de kaskımda ön ve arka kısımda önde 4, arkada 2 tane olmak üzere LED'im var. Bu kaskımın kendi özelliği. Merak edenler için Shark Skywall i3 Link i3 modelini kullanıyorum. Çok memnunum. Bu blink özelliğinde, yani yanıp sönme özelliğinde de şarjı çok uzun süre gidiyor. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Bunu yağmur yağdığında yahut görünürlüğünüzü artırmak istediğinizde bu modu alarak kullanabilirsiniz. Bunun haricinde de zaten aktif stop ledini normal şartlarda da normal havalarda da kullanıyorum. Evet, bunlar haricinde ne yapmalısınız? Arkadaşlar zaten normalde de yapmış olduğumuz kırmızı ışık gibi ya da duracak pozisyonlarda, duran trafikte konumlanmalarımız var. Bunlar otomobil arkasında olduğunda farklı, otobüs ve büyük vasıtalar olduğunda farklı ama yağmur yağdığında tüm tekerleklerin duruş mesafesi uzuyor. Bu sebeple arkanızı sık sık kontrol etmeli. Durmadan önce kaçabileceğiniz bir noktada konumlanmalısınız. Bu da sizin için iki aracın o araçları rahatsız etmeden bu şekilde araları olmalı arkadaşlar. 3 dakika önce tam da gözümün önünde duran bir araca arkadan gelen araç ABS'li bir araç olmasına rağmen duramadı ve çarptı. Ne yazık ki durum böyle arkadaşlar. Çok üzücü, çok üzülüyorum bu duruma ama orada bir motosikletli arkadaşımız olabilirdi. Siz olabilirdiniz. Lütfen, lütfen dikkat edin. Lütfen dikkat edin, dikkat edelim. Şimdi söyleyecek o kadar fazla şey var ki. Konumlanmanız önemli, ekipmanlarınız önemli, motosikletinizin yola uygunluğu önemli, lastiklerinizin durumu önemli. Şimdi bu arkadaş bu şekilde, kontrolsüz bir şekilde manevra yapıyor orada. Yani olacak iş değil arkadaşlar. Evet, diğer bir konuya gelelim. Yağmurun ilk yağdığı anlar yerlerin en kaygan olduğu anlardır kıymetli dostlar. Onun da sebebi yağmur öncesi asfaltın üzerindeki Toz, toprak hafif bir yağmur aldığında sabun görevi görüyor ve orada kayganlık miktarını artırıyor. Bu sebeple yağmurun ilk yağdığı anlarda bekleyin. Evet, bekleyin. Yani yola çıkmak için acele etmeyin. Yağmur iyice bir yağsın. Yerler iyice bir ıslansın. Ve ondan sonra yola çıkın. 3 dakikadan, 5 dakikadan hiçbir şey olmaz kıymetli dostlar. Hiçbir yere geç kalmış sayılmazsınız. Evet. Bir diğer unsur kıymetli dostlar. Asfaltta dönüş yaparken, sürüş yaparken kuru zemindeki gibi sürüş yapmayacaksınız. Dönüşlerde daha tekeriniz düz basacak şekilde dönüşler yapacaksınız. Motosikletinizi daha fazla yatırmayacaksınız. Normaldeki kadar yatırmayacaksınız. Daha stabil bir şekilde, daha güvenli bir şekilde dönmeye gayret edeceksiniz. Bunu da yapmak zorundasınız kıymetli dostlar. Evet, ekipmansız çıkan bir arkadaş bu şekilde yolculuk yapıyor. O arkadaşın şu an elleri kaygan. Fren manetlerinde elleri kayıyor. Bu kütüklerde elleri kayıyor. Bütün vücudu ıslanmış bir şekilde. Kendisi de rahatsız olduğu için konforlu bir sürüşten uzak bir şekilde sürüş yapıyor. Bu da güvenlik noktasında çok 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 eksi, büyük bir eksi hata kıymetli dostlar. Evet, bunlar haricinde yağmur yağdıktan sonra yoldaki çukur, bozukluklar kayboluyor arkadaşlar. Nasıl kayboluyor? Oraları yağmur suyu dolduruyor. O yağmur suyunun doldurduğu çukurlara düşebilirsiniz. Bu da sizin yine güvenliğinizi çok fazla etkileyecektir. Çok fazla risk teşkil edecektir. Bu sebeple yolun en stabil, en düzgün olan yüzeyinden gitmeye çalışın kıymetli dostlar. Çünkü suyun doldurmuş olduğu çukurları bizler orada göremeyebiliriz. Bir diğer unsura gelecek olursak, sürüş mesafenizi korumalısınız. Sürüş mesafenizi sadece duruş mesafeniz için değil, biz motosikletliler bu şeridi kullanacaksın, bu şeridi.
Evet, sürüş mesafenizi korumalısınız kıymetli dostlar. Bunu neden yapıyoruz? Bunu sadece duruş mesafeniz için değil, öndeki araçlardan gelen su ve çamura karşı vizörünüzü kapatmaması, eğer benim gibi bir tur camı kullanıyorsanız tur camınızı etkilememesi için sürüş mesafenizi korumalı. Hatta bir miktar daha uzak sürüş gerçekleştirmelisiniz ki öndeki aracın lastiğinden çıkan yağmur damlaları, su damlaları vizörünüzü ve tur camınızı kapatmasın. Bu noktada tur camınızı kış aylarına, suya, yağmura hazır tutmalı. Bunun için yağmur kaydırıcılar kullanabilirsiniz. Bunun haricinde sürüş yapıyorsunuz diyelim ve ön cam ve vizörünüz oldukça etkilendi. Artık çamur da kurudu diyelim. Direkt durup yüzeyi temizlemelisiniz kıymetli dostlar. Benzinliklerde hava su bölümünde orada su ile hemen temizleyebilir ve motosikletinizde bir yüzey temizleyici mendil, ıslak mendil bulundurarak önce su tutup daha sonra sudan sonra suyla beraber camınızı çizmeden, oradaki tozu attıktan sonra camınızı çizmeden bol su ve o yüzey temizleyici mendille o çamuru temizlemeli, o suyu akıtmalısınız kıymetli dostlar. Evet, yolculuğumuz devam ederken bakın burada en sağ tarafta çeşitli çukurlar var. O bölümden gitmemeye çalışıyorum. Ayna kontrolümüz sürekli olarak yapıyor ve ayna kontrolüyle beraber sürüşüme devam ediyorum kıymetli dostlar. Bunun haricinde normal zamanlarda çok daha fazla elimizi gidondan ayırabiliyoruz. Bunu da minimum düzeyde tutmanızda fayda var arkadaşlar. Bütün bunlar bizim için güvenli sürüş için gerekli, şart olan unsurlar arkadaşlar. Dönüşlerde yine sinyallerinizi vermeyi lütfen unutmayınız. Gerekli yerlerde uzun kısa farlarınızı doğru şekilde kullanınız. Gerektiği noktada selektörle, kornayla sağınızdaki ve önünüzdeki, etrafınızdaki trafiğe katılan birimleri uyarmaktan çekinmeyin. Çünkü yağmurda görüş azalıyor arkadaşlar. Siz görüyor zannediyorsunuz ama ne yazık ki o şoför, o sürücü sizi görmeyebiliyor. Lütfen bunlara dikkat edin arkadaşlar. Evet, Yağmurda sürüş konusunda benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bu kısa bir videoydu. Uzun uzuna anlatılacak çok şey var ama bir nebze olsun bu şekilde bilgiler vermiş oldum. Hepinize kazasız, güvenli sürüşler diliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.